İbrahim merhaba. Hoş geldin yayına. Sevgili kardeşim. Nasılsın?
Abi merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim abim. Sen nasılsın?
Ben teşekkür ederim. İbrahim, güzel sarıları giymişiz ikimiz de bak. Gayet yakışıklı çıkıyoruz şeyler. Biraz önce e, senin hikayeni anlattığın bir vlog seyrettim.
Sen daha yakışıklısın.
Şey çok hoşuma gitti İbrahim. Hikayene ne kadar güzel sahip çıkıyorsun. Yani hiç utanmıyorsun, çekinmiyorsun. Başarısızlıklarını çok güzel anlatıyorsun. Bizde hep başarılar anlatılır biliyorsun. Başarısızlığı anlatmak ayıp gelir. İnsanlar utanırlar. Yani fakirlik utanç gibi gelir. Oysa insanlar fakir, fakir de olabilir ama iyi bir hayalleriyle, umutlarıyla çok zengin bir hayat yaşayabilir. Senin bu hikayene sahip çıkman çok çok hoşuma gitti. Özellikle de Deren Talu, Derin'le mi gittin, Deren Talu'yla mı gittin? Hangisiyle dolaştın sen? Sen hangisiyle arkadaşsın?
Derinle abi. Derinle gittim.
Derin'le arkadaşsın. Onu alıyorsun, götürüyorsun.
Evet.
Son videon bayağı da izlenmiş. Kendi mekanlarını gezdiriyorsun. Nereden geldi aklına? Sizin aranızda bir şey mi var? İlk olarak magazinle başlayalım istersen. <laughs>
Abi öncelikle güzel yorumların için çok teşekkür ederim. Ee, babamın bana öğrettiği çok güzel bir e, cümle vardı. Hatta daha önce sosyal medyada görmüştüm aslında. Ama o da sosyal medyadan görüp bana söylemiş olabilir. Ee, nereden geldiğini unutursan nereye gideceğin, gideceğin yerde kaybolursun diye. O yüzden ben geldiğim yeri asla unutmuyorum. Buradaki e, oluşumumdaki en büyük tecrübelerden biri de eğer bir kimine göre ve başarılıysam da benim en büyük e, nasıl söyleyeyim bunu abi? Tecrübem daha doğrusu onlar abi.
Nereden geldiğini bilmen.
Onlar sayesinde ben bugün buradayım.
Evet. Evet.
E, aynen öyle abi. E, derin derin muhabbeti ise abi Derin'in sosyal medyada son zamanlarda çok fazla linç yediğini gördüm. Ben de bir zamanlar Twitter'da çok fazla, hatta güncel de çok fazla linç yiyorum. Twitter'da linç yiyen insanlar genelde abi e, hep böyle e, aslında m, onların anlattığı gibi olmuyor. E, sosyal medyada gösterdiği gibi olmuyor. Ben de kendisiyle iletişime geçtim. Derin dedim, benim aklımda dedim böyle böyle bir şey var. Eğer dedim e, sen de müsaitsen öncesinde bir çay içelim. Ben sana anlatayım fikri. E, Senin için de sıcak gelirse bunu sosyal medyaya dökelim. Çünkü ben bunun e, güzel pozitif dönüşler alacağını biliyorum. Daha öncesinde yapmıştım aslında. Derin'le oturduk. Derin'le daha oturur oturmaz aslında Derin çok heyecanlı biri abi. Çok da tatlı biri. E, sosyal medyada aslında gösterdiği gibi biri değil. E, oturur oturmaz fotoğraf paylaştı. Sonra fotoğraf da aynı şekilde çok olumsuz yorum almaya başlayınca beni e, gaza getirdi bu konu. Dedim ki hadi dedim bunu yarın bir videoya dökelim. Videoya döktük abi. Videoda da e, annesiyle olan bir videosunu izlemiştim Derin'in. Orada e, işte e, insanların eve terlikle girme konusu, işte çakma ürün mevzusu, bu tarz şeyleri kendini e, yani daha doğrusu görmediği için e, iyi ifade edemiyordu. Ben de onu hani gerçek hayatla, kendi kafamdan gerçek hayatla tanıştırmak istedim. Hani benim geçmişte gördüğüm hayat böyle bir hayattı. Eğer o da bunu görüp tecrübelenirse bence daha iyi anlar. Hani konuşarak, söyleyerek anlatamayız diye. Sonra olaylar kendi kendine gelişti. Ayasofya'ya gittik, Sultanahmet'e gittik, Eminönü'ne. Ben o çevrede büyümüştüm abi. Kendi büyüdüğüm çevreyi gezdirirken böyle bir video çıktı ortaya. Ee, sağ olsun insanlar da çok sevmiş herhalde. Bayağı da izlenmiş dediğin gibi.
İbrahim sen ne iş yapıyorsun şu an? Başka işlerden geldiğini biliyorum da şu an en son işin ne?
Abi şu an vlog çekiyorum. Aynı zamanda e, birkaç tane entertainment var. Büyük yarışma programları falan yapıyorum abi. Daha yayınlamadım. E, bunun adı tam ne oluyor? Content üreticiyim abi. İçerik üreticisiyim. Şimdi bir yarışma programı başlıyor. Bir rap yarışması. Bir de normal bu e, yurt dışında belki abi hani kafanda canlansın diye mister Beast'i biliyorsundur. E, o tarz içerikler getirmek istiyorum Türkiye'ye. E, Gain'le anlaştık mesela abi onun için. Çok büyük bir yarışma programı geliyor. YouTube'a da rap pro- programı geliyor. Aslında ben sadece oturuyorum evde ne yapayım, sosyal medyaya ne yapayım diye düşünüyorum. Büyük bir iş planı geliyor aklıma, onu yansıtıyorum abi, bu kadar.
Sen işportacılıktan geliyorsun değil mi? Çok da güzel ya.
Evet abi.
İşportacılıktan yola çıkıp sosyal medyanın içinde o işportacılığı yapıp buraya gelmen müthiş bir yol hikayesi. Biraz anlatsana bilmeyenler için. Sen nereden ne yaptın diye.
Abi ben e, Ağrı Doğu Beyazıt doğumluyum. E, altı yaşında İstanbul'a taşındım ailemle birlikte. E, ya işte üçüncü de maddi durumumuz biraz kötüydü İstanbul'da yaşayan birine göre. Aslında doğuda maddi durumumuz ortancaydı ama buraya taşınınca biraz maddi durumumuz kötü oldu. E, evde de iki erkek kardeştik. E, İsmail diye bir kardeşim var. O biraz daha benden, o altı yedi yaşındaydı. Hani ben dokuz yaşındayken. E, ilk başlarda tek başıma abi pazarlarda, kapının önündeki pazarda su satmaya başladım. E, sonrasında işte sadece bunu bulunca dedim ki çarşamba pazarına da çıkayım. Fatih çevresini biliyor musun abi? Eğer biliyorsan e, pazartesi ve çarşamba pazarı Fatih çevresinde kurulur.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Sonra cuma pazarını da keşfettim bu Koca Mustafa Paşa'da. Pazartesi, çarşamba ve cuma e, okul çıkışları gidip su satıyordum. E, ondan sonrasında e, artık pa- para kazanmayı öğrenince bu sefer hafta içleri de çıkayım dedim. Fatih Camisi'ni keşfettim işte. Yavaş yavaş aslında pazarları gez- gezerken keşfe çıkıyordum aynı zamanda. Sonra işte abi böyle işportacılık devam etti. Eminönü'ne indim. Trafik ışıklarına çıktım e, hafta içleri de. E, Hırkayı Şerif Camii'nde Peygamber Efendimizin hırkası geldiğinde poşet satıyordum. Zikirmatik satıyordum. Ne bulursam satıyordum Cüneyt abi. Eminönü'ne indim sonra. Hayatımı değiştiren e, yönlerden biri de oydu. E, çünkü Eminönü'nde iş yapmayı çok fazla iş yapabiliyorsun. Şimdi e, ilk başta bir dükkanda e, toptan su satmaya başladım. Hani e, günlük çalışıyordum. Sonra orada çevre yapınca Eminönü Meydanı'na falan inmeye başladım. Orada e, işport e, tezgah almak biraz zordur abi. Hani e, bir hiyerarşi vardır orada. Ama ben herke, herkese kendimi çok sevdirmiştim. O yüzden kimse bana bir şey demiyordu. Orada su satmaya başladım. Kışın atkı bere, tablo, saat ne bulursam abi, Tahtakale'de ne bulursam gidip satıyordum. Hatta bilmiyorum bunu söylemek burada ne kadar doğru abi. Bir dönem kaçak sigara satmak zorunda da kaldım orada. Çünkü e, işportacılıktan başka yapmak yapacak, yapabileceğim başka bir şey yoktu. Sonra işte onun e, bir defa polis abiler yakaladı beni. E, onun yasak olduğunu öğrenince o yaşta o, o yaşlarda tam olarak bilmiyordum. Yasak olduğunu öğrenince bir daha yapmadım. E, sonrasında abi işte Reynmen'i tanıyorsun, bizim Yusuf abi.
Evet.
Herhalde bir programında görmüştüm, konuşmuştun galiba. Onunla tanıştım ben. Ya onunla tanışmadan önce internet üzerinden.
Evet evet geçen havalimanında. Evet.
Evet, e, ayakkabı internet üzerinden ayakkabı satmaya başladım ben abi.
Devam.
Bu Instagram ilk başta çıkınca e, çektiğim ürünlerin fotoğrafını Instagram hesabımdan paylaşıyordum. Oraya da işte WhatsApp bilgimi ve ayakkabı olan ayakkabı numaralarını yazıyordum. E, insanlar benimle iletişime geçip ayakkabı alıyordu. Burada da işleri arttırmak için o zaman çıkan fenomenlerle iletişime geçmeye başladım. Hani dedim ki ben size para e, ürün yollayayım. O zaman para değil abi. Ürün yollayayım. Siz de beni paylaşın. E, ona göre devam edelim. Onların da o zaman maddi durumu çok fazla iyi değildi. Önce ayakkabıyla başladı. Sonrasında e, işte bu iş paraya dönmeye başladı. Hani ben onlara ücret veriyordum. Onlar da benim ayakkabılarımı Instagram hesaplarından paylaşıyordu. Ben de satış yapıyordum. Lise zamanı falan da abi bu. Sonra bu böyle devam etti abi. İşleri biraz büyüttüm. Ondan sonra işte Yusuf abiyle tanıştıktan sonra daha da büyüdü. Çünkü onun çevresiyle çevre yaptım. O beni insanlara e, tanıtmaya başladı. Ee, sonrasında abi müzik şirketi açtım ben. Müzik yapımcılığı. Ama böyle müzik şirketi deyince de akla böyle bir şirket canlanıyor. Aslında öyle bir şey değil abi. Küçük bir e, ofiste müzik yapımcılığı yapmaya başlayacağım dedim. Çünkü e, ayakkabı satarken e, ürün pazarlamayı çok iyi öğrenmiştim. E, şarkı pazarlamayı da yapabilirim diye düşündüm. İşte o zamanın no name rapçileriyle çalışmaya başladım. Daha iyi hiç şey piyasada çok fazla yoklardı. Yeni sanatçılar çıkarmaya başladım. Şu an Türkiye'de en çok dinlenen sanatçılardan olmaya başardılar. Ee, bir gün sosyal medyadaki, açıkça söyleyeyim abi, ilk defa sana söylüyorum bunu. Linçler beni kötü etkiledi. Artık sürekli e, her çıkan şarkıyı benden bilmeye başladılar. Bu hatırlarsan Aydilge muhabbetini falan belki görmüşsündür.
Evet.
E, işte kadını objeleştiren parçalar şöyle böyle. Halbuki ben şarkı falan yazmıyorum. Ben sadece yapım şirketiyim ve e, sanatçılar şarkıyı yazıyor. Ben dağıtımını yapıyorum ve P R'lamasını yapıyordum. Aynı zamanda sanatçının imajı, kariyeri falan planlamasını yapıyordum. Ben ön plana çıkmaya başladım. Aslında arka planda kalmak istiyordum. Ön plana çıkmaya başlayınca bu, bu tarz şeyler dedim ki
Vallahi çok güzel bir iş yapıyorsun. Bir de baktım bir seyrettim videolarını da çok eğlenceli. Ee, bir insanlar çok sıkıldı, bunaldı, bıktı. Daha önce ben YouTuber'ları biraz eleştiriyordum. Rain Man de biraz sitem etti abi dedi yani abi de demedi yani yani hani siz de bizi zamanında hani şunu demişsiniz, bunu demişsiniz. Yani doğru dedik yani ilk geldiğimizde bambaşka bir düzen vardı ama senin videolar özellikle Çakal da bayağı e, yakışıklı ve şey güzel bir ikili olmuşsunuz. Tebrik ederim. Ee, videolarınızı da takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Hikayene çok güzel sahip çıkıyorsun. Yolun açık olsun kardeşim. Gain'e de hoş geldin. Biz de Gain'de belgeseller yapıyoruz.
Abi çok sağ ol.
Demek ki yollarımız orada kesecekmiş bak İbrahim. Yolun açık olsun.
İnşallah seninle de bir vlog çekeceğiz abi. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere abi.
İnşallah görüşürüz.
Beni e, konuk ettiğin için, onur ettiğin için.
Kendine iyi bak. Eyvallah.
Kendine Bay bay.
Ne demek ya? Sağ olasın.